Ali Fuat Bodur, Doğu Güneydoğu Kültür Sanat Platformu Başkanı Sekreteri, o da her zaman olduğu gibi yanımızda, onu da birazdan alacağım duası için. Yine birazdan aktaracağız. Çok değerli misafirlerimiz aramızdalar. Evet, telgraflarımız olacak. Sahneye davet etmek istiyorum efendim. Buyurun.
Safalar getirdiniz. Yaradan ve yaratılmışların şerefine.
قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا.
Acizane fakirane arz ediyoruz ya Rabbi, kabul eyle. Ruhu seyyidil enamı cümlemizden hoşnut ve razı eyle. on iki imam, on dört masum-i pak, birler, üçler, yediler, kırklar, tebe-i tabi'in, Rıdvanullahi Teala aleyna ve aleyhim ecma'in. Ya Rabbi, Ehl-i Beyt aşkı ile muhibban olarak Peygamberin ve onun Ehl-i Beyt'inin yolundan gidenlerden olmayı hepimize nasip eyle. Fatiha suresini gelin oruçlu ağızlarla, tertemiz gönüllerle hep beraber okuyalım.
آمين.
Muharrem ayı Müslümanlar için dini, tarihi ve kültürel açıdan birçok olayın yaşandığı önemli bir zaman dilimidir. Muharrem ayı ilahi bereket ve feyzin ve keremin coştuğu ve bollaştığı bir aydır. Müslümanlar için bir milat, tüm insanlık için tarihi bir dönüm noktasıdır. Bu ayın içerisinde Aşure ve Kerbela olayı İslam toplumlarının hemen hemen hepsi için önemli bir ortak nokta ve unsurları ifade etmektedir. Kerbela'nın bize en büyük mesajı birliktir, beraberliktir, vahdettir ve kardeşliktir. Eğer bu mesajı hayata dönüştüremezsek İslam coğrafyasında hüznün ve matemin en acı hikayelerini yaşamaya devam edeceğiz.
Ehl-i Beyt referanslı tüm İslam alemi Anadolu'dan, Balkanlardan ta Çin'e kadar akıl, bilim, ilim, hak, hukuk, sevgi, dayanışma, paylaşma, kadın erkek eşitliği, medeniyet, merhamet, sanat, kültür ve bütün insanı insan yapan değerlerle taçlandırılmış, yoğrulmuş bir anlayış. Bunun içinde Alevisiyle, Sünnisiyle, Şafisi herkes vardır ama. Ve Ehl-i Beyt bütün bu inananların ortak çatısıdır.